Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere silme tuşunu kısa yolunu göstereceğim arkadaşlar. Yeni klasör açıyoruz arkadaşlar. Yeni klasörü arkadaşlar isterseniz bu şekilde sürükleyip silebilirsiniz. İsterseniz arkadaşlar Command'a basarak geri tuşuna basarak siliniyor arkadaşlar. Kullanmadığınız programları veya kaldırmak istediğiniz programları bu program sayesinde arkadaşlar kaldırabiliyorsunuz. Clean Mac diye bir program arkadaşlar. Buradan arkadaşlar Uninstaller. Buradan benim yüklü olduğum bütün bilgisayarlar veriler burada arkadaşlar. Ben Photoshop'u kaldırmak istiyorum. Kullanmadığım programları kaldırmak istiyorum. Bunu da kaldırmak istiyorum. Bunu da kaldırmak istiyorum. Uninstaller dediğiniz arkadaşlar kaldırıyor arkadaşlar. Şimdi kaldıracak. Evet, gördüğünüz gibi kaldırdı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bilgisayarınıza arama yapmak için arkadaşlar Command Space tuşuna basıyoruz. Buraya istediğiniz yazabilirsiniz. Mesela Chrome yazdığınızda otomatik olarak Chrome açılır arkadaşlar. Şu anlık anlatacaklarım bu kadar. Umarım memnun kalmışsınızdır. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.